Ben Egehan. Bugün sizlerle bir Power, bir Unity oyunu olan Flippy Wheels oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu Happy Wheels'ı çok merak ediyordum. Yani oynama şansım olmadı çünkü bilgisayarım benim bozuk arkadaşlar, ne yazık ki. He. Ee, bu arada işte bunun alternatifi çıkmış. Ben de baktım böyle yani. Ee, şu Browse Levels çok güzel. Ee, Play tamam, bakalım bunları oyun ne, ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Happy Wheels'a oynamışlığım da yok benim pek. Ha, ha üstüne atladık. Ha ne güzel. Oh. Çeviremiyor ha. Oh, kafayı vurdum. Kafa koptu. Gay gitti. Ah. Ha. Tamam. Evet, sür, sür çocuğum. Bravo. Ah. Aferin kızıma. Oo, yalnız çok pis çarpıyor kafasını. Hadi be adam be, çarpma artık ha. Şuradan da yavaş düş. Yavaş yavaş. Lanet olsun sana oyun. Şunu takla atarak gidiyor. Amca, amca, hayır amca. Yaşayacağız ikimiz de. Sen de ben de. Oh. I would praise to remove it. No. Teşekkür ederim. Aha. Evet arkadaşlar, bir reklam çıktı. Oyunu tanıtayım ben de. Mega geçiyor bu. İzleyin sizler. Ve gene döndü ekran. Heh. Bir dakika arkadaşlar. Daha sonra bir şeyler iç, içmek istiyorum.
Bak şimdi şu kafayı vurmasa daha güzel olacak ha. Ha. Paralı toplayamıyoruz herhalde. Anlayabildiğim kadarıyla. Burada yerde sürükleyeceğim kafayı. Hadi amcacığım. Yok. Ben artık başka bir şey oynayacağım. Ay teşekkürler. Ne? Ne oldu? Bunda Face Face arayacağım. Ah be. Triron. Ama Minecraft varmış. Bunu Minecraft için yaptım. Welcome to Minecraft quiz. Minecraft şeyine hoş geldin. Hmm. Oh. Çok iyiymiş yalnız bu. Kreasyon. Budur. Welcome to Minecraft. Ha, ne oluyor? Notch. Çok iyi. Ben ama. Evet, zor sorular geliyor falan dedi. Aa, not oldum. Ve gene öldüm artık. Ah, kaçıncı ölüşüm bu? Bunu videoda tekrar bakarım da dört dakika olmuş bu arada. Bir dakika bir düşüneyim. beş altı beş ya da altıncı falan oldu bu. Tamam. Ezbere bildiğim için artık. Şimdi burada yavaş gidiyoruz. Zor sorular gelmek üzere diyor. Çok iyi. Sonunda. Teşekkür ederim. Ee, random quiz. Ay, quiz istemiyorum artık. Teşekkürler. Ee, hayır. Author. Bunlar ne? Ee, geçebilir miyiz? Teşekkür ederim. Hayır. Teşekkür ederim. Aa, bu ne? Uyuyorum.
Şunu oynayayım hiç. Oynanmamış. Ne oluyor? Dönüyoruz vallahi. Ne oluyor? Ha, karakter seçebiliyoruz. Ben bunu seçeceğim. Amaç ne bunda? Dur bakalım, hiçbir şey yapmamaya çalışacağım. Olmuyor. Ah, teşekkür ederim. Exit the menu. Ah, hmm. The Maker yapıcıymış. Ne yapıcıyız artık. Oh. Ha, ah, ah güzelmiş bu. Ah, scooter'la amcayla gidiyoruz. Ah, güzelmiş. sıfır nokta dört saniyede geçtim. Aa, hayır hayır hayır. Teşekkürler. Kendi rekorumu geçemedim. Yazıklar olsun bana. Teşekkürler. Um, Property, Arcade. Property çok var ya. Marcoram, Enjoy, eğlenceli. Match, Match YouTuber, Auto gereklerimiz. Find Android. Android'i bul. Hadi bakalım. Ben bulmada çok iyiyim. Aa, aa, çok güzel. Hadi hadi. Hayır hayır hayır. Ha. Ha, ölmüyoruz. Ö- Ölme riski çok az bunda yalnız. Yani yukarıda bir şey yoksa tabii. Ha. Hadi kurtul abi ya. Çok diye. Ah. Ah. Risk level yok. Bu level geçmeden ölmeyeceğim. Ah. Beş beş bak, yavaş yavaş yavaş. Yavaş, geri zekalı çocuk, yavaş. Hayır hayır lütfen ha. Dur dur. Durma kabiliyeti yok bende. Şşş, hadi.
No. Aa, kolum koptu. Bacağım da olabilir o. Az önce burada ölmüştük. <laughs> Çok iyi ya. Bu Happy Wheels'ı ben hep oynarım. Aa, soldan gideceğiz. Evet, çocuğun daha kendini de başta öldürme. Havada yalnız şey yapıyor bu. Havada bile ayağını sürtüyor. Yok. Ha. Ha, hadi. Bir kolum bir de bacağım koptu. Artık önüme ne gelirse. Hayır. Teşekkür ederim. Geberme, geberme. Artık hadi. Of. Bacaklarımın ikisi de koptu şu anda. Ben bacaksız kahraman olarak devam ediyorum. Ve sadece bir kolu. Ee, neyse arkadaşlar. Ee, ben bu bölümü de bitireyim. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeme tuşuna basabilirsiniz. Üstelik her türlü yorum yapabilirsiniz. Ee, şöyle yapalım. Ee, elli like gelirse Outlast videosu çekeceğim. Bu arada diğer videolarımı izlemediyseniz bu şuradaki yere tıklamayabilirsiniz. Kanalıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Bye.